İmamoğlu cezaevinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenmeye devam ediyor. Bu kez geçmişi hatırlatıyor ve konuyu şuraya getiriyor.
Ama meğerse bunlar büyük bir ihanet şebekesiymiş. Aldatıldık.
Hatırladın mı bu sözleri? on beş Temmuz darbe girişimi sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan Gülen yapılanması ile ilgili böyle konuşmuştu. İmamoğlu da yeter sürekli aldatıldığınız, olan bu yoksullaştırılmış gariban millete oluyor diyor şimdi mesajında. İmamoğlu kumpas, gizli tanık, iftiracı zorlamaları için hepsi boş işler diyor. Bir anlamda da adalet sistemine güveni sarsan Ergenekon, Balyoz gibi davaları hatırlatıyor isim vermeden. İmamoğlu tarih ve olaydan bahsetmiyor ama yine mi aldatıldın diye sorunca Erdoğan'ın o sözleri geliyor akıllara tabii ki.
Sayın İmamoğlu, Sayın Cumhurbaşkanı'nı muhatap alarak seçmene, e, vatandaşa diyor ki bu işlerinde bir tek aktör var, o da e, Sayın Erdoğan. Bir süre sonra bu da fark edilecek ve yine göreceksiniz ki yine toplum mutabık hale gelecek ki bu da e, Türkiye işte yargı tarihindeki ya da siyaset tarihindeki o haksız uygulamalar gibi bir uygulamadır diyor. Detay vermeye bile ihtiyaç hissetmiyor. Çünkü orada bir şifre var, işte aldatıldık.
Peki sen ne düşünüyorsun aldatılma hakkında?